Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. üç dokuz Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Güneş Kova burcundaki yolculuğunu devam ettiriyor. Bu hafta ay ışığını yavaş yavaş büyütecek. Yeni aydan hilal fazına ve ilk dördün fazına doğru ilerleyeceğiz. Pazartesi günü haftanın ilk günü Ay Koç burcunda. Dolayısıyla duygusal anlamda bu haftaya biraz sabırsız, enerjik başlayabilirsiniz. Ancak genel olarak ruhsal ve bedensel hassasiyetleriniz de biraz öne çıkıyor. Çünkü yönetici gezegeniniz Mars, Yengeç burcundaki retrosunu devam ettiriyor. Bu haftada biraz ailevi konularda, ev yuva konularında uğraşlarınız öne çıkabilir. Zaman zaman duygusal anlamda baskı altında hissedebilirsiniz. Geçmişe ait konu ve kavramlar da sizi biraz bu dönemde daha fazla yoruyor olabilir. Salı gününden itibaren Ay Boğa burcunda ilerlemeye başlayacak. Salı ve çarşamba günü maddi manevi güvenliğiniz, para konuları özellikle iş konuları biraz öne çıkıyor. Bazı parasal e, alışverişleriniz olabilir, yatırımlarınızla ilgili kararlarınız olabilir, banka işleriniz, ödemeleriniz olabilir. Genel itibariyle baktığımızda parasal konular, biraz daha hesap işleri salı ve çarşamba gündemde olacak gibi görünüyor. Ve bu hafta Venüs Koç burcuna geçecek. Evet, Venüs bu yıl Koç burcunda önemli bir hareket yapacak. dört Mart'ta Koç burcunda retro yapacak. Bu nedenle biraz daha uzun bir süre Koç burcunda göreceğiz Venüs'ü. Şu anda Venüs'ün tabii ki burcunuza geçmesiyle beraber biraz daha istekli, daha hevesli olabilirsiniz bu haftadan itibaren. Kişisel olarak özellikle size cesaret verebilir Venüs. İlişkilerde heyecanlı olmanız mümkün. Bazı romantik ilişki fırsatları karşınıza çıkabilir. Sosyal ilişkilerde hareketlenebilirsiniz. Kendinizle ilgilenmek isteyeceksiniz. Biraz imaj değişimleri, güzellik, bakım, estetik gibi konulara yönelebilirsiniz. Ancak temkinli olun. Venüs retro yapacağı için biraz gölge yanları da çalışabiliyor çünkü bu konularda çok da radikal davranmamakta fayda var. İlişkilerde de mümkün olduğunca acele ve sabırsız hareketler, düşünmeden yapılacak eylemler sonrasında sorgulanabileceği için, gözden geçirilebileceği için dikkatli olmalıyız. Tabii ki Venüs parayı da yönetir. Venüs parasal konularda sizi bu dönemde biraz destekleyebilir. En azından retro döneme kadar daha rahat olduğunuzu söyleyebilirim. Ee, para evinizde Venüs yönettiği için parasal konularda da mümkün olduğunca çok hızlı karar vermemeye, çok böyle içgüdüsel davranmamaya özen gösterelim. Ve Cuma'dan itibaren Ay İkizler Burcu'nda olacak. Ee, özellikle iletişim artıyor, yakın çevre ilişkileri artıyor. Biraz kardeşlerle ilgili konular, dinamikler hafta sonuna doğru hız kazanabilir. Ee, ticari konularda, eğitim konularında, entelektüel konularda, bilgi paylaşımı ile ilgili konularda da e, özellikle Cuma günü, Cumartesi gününü çok yoğun bir şekilde geçirebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.